Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün sizlerle yeni çıkan Hot Wheels setini açıp inceliyoruz. National Icons seti. beş efsane araçtan oluşuyor. Her biri kendi çapında mükemmel araçlar. İçerisinden CHASE çıkma ihtimali var. Koli almanızı öneririm. Çünkü bu setin Chase'i Porsche, efsane bir araç. Daha önce Shorts ve Reels videolarımda size göstermiştim. Bu arkadaşın Chase'i mevcut. Bulursanız kaçırmayın derim. Arabaların hepsi birbirinden güzel. Birazdan bütün hepsini açacağız. Yine on puan üzerinden değerlendirmemizi yapacağız. Bakalım hangi araç bizden kaç puan alacak. Hazırsanız açılışa geçelim. Evet arkadaşlar, araçlarımız bu şekilde. İlk aracımız Ford G T kırk. Kartonette çok yakışıklı gözüküyor. Şöyle hızlıca çıkartalım. Araç ilk bakışta çok hoş gözüküyor. Şöyle bir yakından inceleyelim. Alt kısmımız plastik. Lastiklerimiz plastik. Jant seçimi güzel olmuş. Krom renkte araca yakışmış. Arka lastik ön lastikten bir tık büyük. Lastiklerin gidişi gayet güzel. Araçta aynamız mevcut. Kapı detayları gayet güzel. Aracın dekal kısımları hoş. Arabaya bayağı yakışmış. Rengiyle de uyum sağlamış. Ford yazısını ve on iki numarayı görebiliyoruz. Camlarımızda koyu bir film mevcut. Üstten baktığımızda şu arkada bir detayımız mevcut. Üst kısımda detayımız mevcut. Bir de kaput kısmında bolca detayımız var. Far detayları gayet güzel verilmiş. Arabanın ızgara bölümü güzel. Araba bayağı işçilikli, güzel bir araç olmuş. Bayağı bir detay vermişler arabaya. Arka kısma geldiğimizde stop detaylarımız gayet hoş. Şurada egzoz çıkışımızı görüyoruz. Arabayı bayağı yakışıklı yapmışlar. Vallahi alt kısmı metal lastikler kauçuk olsa ben bu arabaya onda on verirdim. O yüzden buna onda sekiz hatta dokuz verip uğurluyorum. Bence iyi bir çalışma olmuş. Bir uzun karta göre iyi bir model. Sırada günün ikinci aracı. Mavi rengiyle efsane bir araç. Jaguar Lightweight E-Type. Onu da hızlıca azat edelim. Altlı üstü komple metal. Soğukluğu hissedebiliyorsunuz. Aracın boya rengi de çok hoş. Simli bir mavi renk kullanmışlar. Şöyle bir yakından inceleyelim. Alt kısmımız metal. Lastiklerimiz plastik maalesef ki.
Arabada çok aşırı bir detay olmamakla beraber bütün detayları vermeye çalışmışlar. Boydan boya aracı kaplayan bir yarış çizgimiz mevcut. altmış üç nolu yarış numaramız araca yapıştırılmış. Ben bu aracın boya rengine hakikaten bayıldım. Çok güzel gözüküyor. Aracın camlarında bir film mevcut değil. İç döşemelerimiz siyah renkte. Şöyle ön kısma baktığımızda uzun bir kaputumuz var. Şurada kaput detaylarımız yer alıyor. Hafiften bir kabartması mevcut. Ön tarafta Hot Wheels yazımız mevcut. Far detaylarımız gayet hoş. Şurada boya izleri biraz kalmış. Farın kenarlarında şöyle taşan. Orada bir ufak uyumsuzluk mevcut. Yani bu taraftaki ile bu taraftakinin siyah çizgileri pek uyumlu olmamış. Ama fena değil. Şuradaki ızgara bölümü tamamen boş bırakılmış. Aracın arka kısmına geldiğimizde bagaj detayları gayet belirgin. Şurası sanırsam depo kapağı. Ben öyle tahmin ediyorum. Aracın canlısını bilmediğim için ona yordum. Fal bakıyor gibi araç inceliyoruz arkadaşlar. Arabanın alt kısmı krom olduğu için egzozları da krom yapmışlar ama arabaya yakışmış. Stop detaylarımız gayet belirgin. Şuraya bir plaka yapıştırsanız çok güzel olabilirdi Hot Wheels. Buradan Hot Wheels Design ekibine, tasarımcılara selam olsun. Evet, bu araba metal olmasından dolayı benden sekiz puan alıyor ama araçta bir ayna yok. Ee, işte lastikler kauçuk değil. Aracın detayları bayağı bir eksik. Mesela plakamız yok ve benzeri şeyler. Izgara bölümü basit kalmış. Camlarda herhangi bir film yok. Yani buradan puanlar kırılabilir. O yüzden buna da sekiz verip şöyle arkadaşın yanına uğurluyorum. Sırada günün üçüncü aracı altmış Fiat beş yüz D Modificado. Yani modifiyeli Fiat beş yüz. altmışların Fiat beş yüzü diyor. altmış. Kartoneti falan gayet hoş. Rengi de siyah, tatlı olmuş. Kartonetten baktığımızda yakışıklı, tatlı bir arkadaş. Hemen onu da azat edelim. Evet, araç bayağı bir minik ama çok da tatlı. Kapkara gözükse de birazdan yakın incelediğimizde bütün detaylarını ortaya koyacağız. Hızlıca bir yakından inceleyelim. Aracın alt kısmı plastik. Lastiklerimiz bariz bir şekilde plastik. Hani bu beni kuşkulandırıyor, acaba bu kauçuk muydu diye, ama yok, bu da plastik. Bunun lastikleri ufak olduğu için çok uyduruk hissettirdi. Jant tasarımı oldukça çirkin. Yani bu aracı modifiye etmeseniz daha bile güzel olabilirmiş. Kapı detaylarımız belirgin. Kapı kollarımız krom renkte.
Camlarımızda herhangi bir film bulunmuyor. Yolcu ve sürücü koltuğunun camları açık. Araçta aynamız mevcut değil. Siyah renk olduğu için ışıktan dolayı bayağı bir parlama yaşıyoruz. Aslında araba sevimli bir araba arkadaşlar. Ön yargılı davranmayın. İç döşemeler krom renkte. Arka bagaj kapağını açtığımızda şöyle bir efsane bir motor bloğu bizi karşılıyor. O da krom. Arkada stop detaylarımız gayet tatlı verilmiş. Egzoz çıkışımız mevcut. Bu bagaj kapağı kapanmıyor ama ona rağmen gayet güzel, değişik bir tasarım olmuş. Arabanın şöyle modifiyeli olduğunu buradan da anlayabiliyorsunuz. Çamurluk kısımları bayağı bir çıkık. Bu R V B'lere benzetmeye çalışmışlar. Kaput kısmı minik ama sevimli. Far detaylarını gayet güzel vermişler. Ortada Fiat logomuz mevcut. Izgara bölümünü yapmışlar. Sis farlarına kadar vermişler. Sinyal lambalarımız bile mevcut. Bence başarılı ve güzel bir araç. Ayna, metal ve kauçuk olmadığından dolayı buna dokuz puan verip uğurluyorum. Neden dokuz verdim? Hakikaten çok tatlı. Hakikaten çok tatlı. Bir de jantın tipini biraz değiştirseler arabaya daha yakışan bir jant kullansalar hoş olabilirmiş. Bunu da üç evetle uğurladıktan sonra sırada günün dördüncü aracına geçiyoruz. bin dokuz yüz yetmiş bir Nissan Skyline H T iki bin G T R. Kartonette bayağı yakışıklı. Hatta çokça da detayı var gibi duruyor. Şöyle onu da hızlıca parçalayalım. Tekte hiçbir zaman parçalayamadım şu kartonetleri. Tekte parçalayanlara imreniyorum resmen.
A few moments later.
Şükür ki kartonetten çıkartabildik. Araba bayağı heybetli ve ağır hissettiriyor. Alt kısmı plastik olmasına rağmen ağırlığı oldukça yerinde. Rengi ve detayları hoş gözüküyor. Şimdi bir yakından inceleyelim. bin dokuz yüz yetmiş bir Nissan Skyline alt kısmımız plastik, lastiklerimiz plastik, jantlarımız siyah renkte, iki lastiğimiz de aynı boyda ve lastikler bayağı bir akışkan. Şurada minik bir sticker görüyoruz. Şöyle aracın imzası. Kapı detaylarımız oldukça belirgin. Kapı kolu krom renkte, iç döşemeler krom renkte. Hatta sadece sürücü koltuğu mevcut araçta, başka hiçbir koltuk yok. Yolcu ve sürücü koltuğunun camları açık. Camlarda herhangi bir film mevcut değil. Komple turuncu renkte değişik ve güzel bir araç olmuş. Şurada ön kaputta aynalarımızı görebiliyoruz.
Kaput sade bir tasarıma sahip. Başarılı bir çalışma olmuş. Sade ve güzel bir kaput çalışması. Far detaylarımızı gayet güzel vermişler. Krom çıta araca yakışmış. Ön kısım bence gayet geçerli. Arka kısma geldiğimizde bagaj kapağının çizgileri gayet belirgin. Şurada minik bir spoilerımız mevcut. Stop detaylarımız gayet belirgin. Plakalık bölümümüz var fakat plakamız mevcut değil. Şurada bir egzoz çıkışımız var. Krom tamponumuz mevcut. Gayet sevimli bir araç olmuş. Bunlara ek olaraktan çamurlukta şöyle bir çıkıntımız mevcut. Şurada perçin detaylarını vermişler. Arka tarafta öndeki çıkıntı bir tık daha hafif arkaya göre araca yakışmış. Bence başarılı bir çalışma olmuş. Bu seride buna da dokuz puan verip uğurluyorum arkadaşlar. Sırada günün ve serinin son aracı Porsche dokuz yüz on bir R altmış yedi model kırmızı rengiyle bence serinin en güzel, en sevimli aracı. Benim açımdan öyle en azından. Ben biliyorsunuz ki Porsche hastasıyım. Bu arada bunu açmadan önce şunu da tekrardan daha yakından göstereyim. Aracın CHASE modeli, normal modeli. Chase'in boya rengi diğerine göre bir tık daha simli bir boya, metalik bir boya. Aralarında çok aşırı fark yok ama gerçekten boya farkından bile çok güzel olduğu ortada. Bulursanız kaçırmayın diyebileceğim bir model. Şimdi aracı kaldığımız yerden açmaya devam edelim. Detayları şöyle bir incelediğimde bence hoş. Hadi oğlum tek de gel. Yok, yine beceremedik. Araç ilk bakışta gayet güzel gözüküyor. Şöyle bir yakından inceleyelim. Alt kısmımız plastik. altmış yedi Porsche dokuz yüz on bir R. Lastiklerimiz plastik. Jant tasarımımız araca yakışmış. Krom renkte jantlar kullanılmış. Bence güzel olmuş. Kapı kolumuz krom detaylı. Kapı çizgilerimiz gayet belirgin. Aracı boydan boya saran Porsche yazımız mevcut. İç döşemelerimiz siyah renkte. Camlarımızda herhangi bir film bulunmuyor. Yolcu ve sürücü koltuğunun camları açık. Araçta herhangi bir aynamız mevcut değil fakat araca silecek detayı eklemişler.
Kaput detayı gayet güzel. Far detaylarımızı da gayet güzel vermişler. Şurada Porsche logomuzu görebiliyoruz. Sinyal lambalarımız da mevcut. Bence ön tasarımı sade ve şık bir tasarım yapmışlar. Şöyle arka kısma geldiğimizde klasik dokuz yüz on bir arkası. Boydan boya bir Porsche yazımız mevcut. Şurada dokuz yüz on bir R yazıyor. Stop detaylarımız gayet belirgin. Plakalığımız var fakat plakamız mevcut değil. Altta iki tane egzoz çıkışımız mevcut. Araba bence başarılı bir araba olmuş. Ayna ve lastiklerden puan kaybediyor. Buna da vallahi hakkı aslında sekiz ama ben Porsche olduğu için dokuz vermek istiyorum. Günün son aracına dokuz puan verip uğurluyorum. Bütün arabaları açtık. Hepsini detaylıca inceledik. Yine puanlamamızı yaptık. Sizin bu araçlara puanınız kaç olurdu? Yorumlara bekliyorum. Bu tarz içeriklerin devamının gelmesini istiyorsanız bu videoyu beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.